불 씹혔어. 복근 운동 모자 나왔다, 모자. 저거 찍어줘. Merhaba arkadaşlar. Biz Songdo'dayız. Burada işte gezip tozarak eğlendik. Bu hafta sonumuz da çok güzel geçti. Buna çok mutluyuz. Ama 2 gün sonra yine tatilimiz olacak. O gün nereye gidiyoruz daha belli değil ama planlamamız lazım. Nereye gidiyor? Yunus beni itti. Yunus beni itti şimdi.
도훈아! 도훈아, 옷, 옷! 일단 서, 서! 땡겨!